mısınız? Aaa kıyma Aynen. Aa, videosu. Kıyma videosu ha. Gımıl <laughs> gımıl. Bak Instagram'dan attım şuradan da izledim Ama beni şikayet ediyorsunuz gene ya. Çok güzel edit yapmış. <gülüyor> <gülüyor> Dur babam ne demiş? Her sigara sigara mı içilir demiş abi. Banlayın babamı Reis. Bir de bunu hiç bilmeyenler zaten oradan geliyor sanmıştır. Aslında başka bir gün bu. O kadar güzel edit demiş ki. Banlayayım baba. Hatta aynısını şey de yapmış galiba. Editizm miydi? Şu. Atmamıştır ama buraya. Niye atsın? Aa atmış. Çok içiyor amca. Ne diyorsunuz oğlum? Babama ne şikayet ediyorsunuz? Bak Dubağ ya ya? farklı. <laughs> Dur babam ne demiş? Diğer story'ime attım o editi. Abi dedi ben de yaptım aynısını benzerini. Sonra hatta kendi e, ilham aldım diye onu koymuş falan helal olsun. Her açtığında sigara içiyorsun. Bu kadar sigara mı içilir demiş abi. Banlayın baba. Perfect. <laughs> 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 perfect. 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 Perfect, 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 perfect. I'm perfect. Perfect, perfect, perfect. <laughs> demiş perfect. Abi. <gülüyor> <gülüyor> think I'm perfect. perfect. Adam yakışıklı ya. Neyse bakayım ne demişler. Ankette eliren çıkmama sarap eti yapan koca yürekli dizim. Ne anketi lan? <gülüyor> <gülüyor> Anket mi